Günaydın kedi dostları. Herkese güzel günler diliyorum. Ee, tabii benim için şu an yeni kalktığım için günaydın oluyor ama sizin için günün ortası olmuştur. Malum gece çalışıyoruz. Tabii e, bayram gününü yaşıyoruz. Mutlu olmamız gereken günler ama maalesef e, çok sevdiğimiz sanatçımız e, Kuzeyin Oğlu Volkan Konak'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyorum. Üniversite yıllarında hep şarkılarıyla günlerimizi, günlerini, günlerimizi geçiriyorduk. Konuşamıyorum üzüntüden. Türkiye'nin sevdiği bir sanatçıydı. Çok güzel şarkılar, besteler geride bıraktı. Sahnede her, her sanatçının belki de yaşamak istediği bir son, belki de sahnede hayatını kaybetmek, bu ona nasip oldu. Konuşamıyorum arkadaşlar üzüntüden, inanın. Volkan Konak bu ülkenin çok değerli yetiştirmiş olduğu bir sanatçıydı. Bizim gibi Karadenizliydi. Karadenizli olması ayrıca bizim için çok gurur verici bir durumdu. Allah e, mekanını cennet etsin. Allah ona rahmetiyle muamele etsin. E, geride kalan sevenlerine, ailesine, herkese başsağlığı diliyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Daha fazla çekim yapmayacağım. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Bugün biraz üzüntülüyüm. Zeytinimizle böylece veda edelim size.